İzmir Milletvekili Murat Çepni konuşacaktır. Buyurun Sayın Çepni, süreniz 5 dakikadır.
Başkan, Genel Kurul ve değerli halklarımız. Şimdi devletin varlık sebeplerinden bir tanesi ya da en öncelikli olanı sağlık hizmetlerinin halk lehine düzenlenmesidir. Yani önleyici sağlık hizmetlerini düzenlemektir, planlamaktır, hayata geçirmektir. Fakat biz bu yasa tasarısında gördüğümüz üzere bu maddede de, yani aile sağlığı merkezleri maddesinde de gördüğümüz üzere devlet bunları bu biçimde planlamak yerine tam tersine ticarileştirerek, şirketleştirerek hastaneleri, hekimleri işveren, hastaları da müşteri pozisyonuna sokmaya çalışıyor. Dolayısıyla iktidarın 16 yıllık geliştirdiği ülkeyi bir şirket gibi yönetme politikaları bu yasa tasarısında da bu maddede de bir kez daha açığa çıkıyor. Bu madde 27. madde aslında 5. madde kadar tehlikeli bir madde. 5. maddeyi yazan siyasi akıl aslında bu maddeyle kafasındaki planı hayata geçirmeye çalışıyor. Şimdi bu maddede biz esas olarak diyelim ki aile sağlığı merkezleri kavramına karşı çıkıyoruz. Bu isim halk sağlığı merkezleri biçiminde değiştirilmelidir. Aile bireylerden oluşur ve her bir birey sağlık hizmetini ayrı ayrı alma hakkına sahiptir. Devlet de bu hakkı uygulamakla, kurmakla yükümlüdür. Dolayısıyla burada halk sağlığı demeli, aile kavramı bireyleri, aile bireylerini yok sayan bir ifadedir. Şimdi burada yapılan düzenlemelerin bazı başlıkları şöyle. Aile hekimleri personel alabilir ve çalıştırabilir. Bu aile sağlığı merkezlerine özel bir politika. Buradaki hekimler tamamen bir işletmeci pozisyonuna sokuluyorlar. Bir diğeri 65 yaş sınırı getiriliyor buralarda çalışan hekimlere. Oysa normalde bir yıl önce yapılan düzenlemeyle bu 72 yaşa çıkarılmasına rağmen buralardaki hekimler 65 yaş sınırla sınırlandırılıyor. Bir diğeri burada çalışan personel işsizlik sigortasından faydalanamıyor. Oysa bu yine anayasaya aykırı bir madde. Bu aynı zamanda buraları bir taşeron biçiminde yönetmenin bir aracı. Taşeron sistemi zaten iktidarın hemen her alanda uygulamaya çalıştığı bir model. Yine buradaki hekimlerin yıllık izni bir yıl içerisinde kullanılma sınırı getiriliyor. Oysa hekimler, diğer alanlardaki hekimler bunu 2 yıl içerisinde kullanabiliyorlar. Yine mazeret izni de yine 10 artı 10 gün iken burada 5 günle sınırlandırılıyor. Hastalık izinleri de 40 güne indiriliyor.
Şimdi hükümet zaten bu toplumu hasta etmiş. Yani tabiplerimizin belirttiği gibi aslında AKP bir halk sağlığı sorunudur. Şimdi toplumu hasta edeceksiniz, toplumu hasta edeceksiniz. Sonrasında da toplumu ticarethanelere dönüştürdüğünüz kurumlara teslim edeceksiniz. Şimdi soruyoruz, memlekette doktor açığı var. Doktor açığı var. 65 yaş sınırıyla bu açığı büyütüyorsunuz. Şimdi soruyoruz, bu açığı nasıl kapatacaksınız? Bir hekime düşen hasta sayısı 3295 Türkiye'de. Bu rakam İngiltere'de 1800, Danimarka'da 1600, Portekiz'de 1500, Almanya'da 1000. Yine BM raporlarına göre 188 ülke içerisinde Türkiye 103. sırada. Ama gelin görün ki AKP Genel Başkanı şöyle söylüyor. Sağlık hizmetlerinde dünyada bir numarayız. Tabii şöyle olabilir. Şimdi sağlık sektörünü bir sağlık turizmi üzerinden tariflediği için evet sağlık turizmi açısından bir numara olabilir. Ama sağlık hizmetleri açısından, halk sağlığı açısından tablomuz budur. Şimdi bu uygulamalarla hastane hekimleri patronlaştırılıyor, çalışanlar eleman haline getiriliyor ve kurumun kendisi de bir ticarethaneye dönüştürülüyor. Şimdi AKP iktidarı bu kanun tasarısında da görüldüğü üzere emek alanında ne yapıyorsa, eğitim alanında ne yapıyorsa sağlık alanında bunu yapıyor. Bakın bütçede savaşa...
Ha buyurun, buyurun bir süre daha, bir dakika daha süre veriyorum Sayın Çepni, buyurun.
Teşekkürler başkan. Bakın bütçedeki rakamlara baktığımızda artan, büyüyen tek kalem savaş sanayisidir. Savaş sanayisi artıyor fakat diğer kalemler hızla azalıyor. Biz savaşa değil, eğitime, sağlığa bütçe diyoruz. Kendisini bütünüyle savaş siyaseti üzerinden kuran, toplumu kamplaştırmak üzerine kuran, AKP'li olmayanların yaşam hakkı tanımayan, aslında burada şunu söylüyor, bütün bu yasalarla şunu söylüyor. Rahatlık mı istiyorsunuz? Huzur mu istiyorsunuz? AKP üyesi olacaksınız. Eğer AKP üyesi değilseniz, AKP'nin halk düşmanı siyasetinin taraftarı değilseniz ölmelisiniz. Ölürsünüz ya da aç kalırsınız. Tıpkı 3. Havalimanı'nda yaşandığı gibi, tıpkı bütün emek alanında yaşandığı gibi. Ama şunu söyleyerek bitiriyorum. Bütün bu uygulamalar karşısında halkımıza şu çağrıyı yapıyoruz. Evet, bu yasalar buralarda yapılabilir, sarayda yapılabilir. Saraydakinin sorun olmayabilir. Sarayın olanakları büyüyebilir. Ama halklarımız bu halk karşıtı yasaları sokaklarda yırtacaklardır. Örgütlenerek siyaset yap.
Teşekkürler Sayın Çepni.